Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün betnano ve maldobet sitelerini karşılaştıracağız. İlk maddemiz ilk yatırım bonusu ve onun çevrim şartı. Betnano ilk yatırıma özel iki tane seçenek sunuyor arkadaşlar. Birincisinden başlayalım. İlk yatırıma özel 250 TL'ye kadar %100 bonusları mevcut. Bu bonus sadece spor bahisleri için veriliyor ve free bet olarak. Aslında free bet olduğu için direkt bunu %50 olarak da düşünebilirsiniz. Ve bu bonusun çevrim şartı sporda 11 katı 2.0 oran, ana para ise 1 katı 2.0 oran. İkinci bonus ise ilk yatırıma özel %25 çevrimsiz bonus artı %75 kayıp, yani free bet demişler ama şartları çok saçma. Mesela %25'i maksimum 250 TL'ye kadar alabiliyorsunuz. Kalan %75'i ise maksimum 150 TL kadar. Yani 2000 TL ilk yatırım yaptınız diyelim. 500 değil de 250 TL bonus alacaksınız. Kayıp yaşadığınızda da %75'i olan 1500 TL kayıp bonusu değil de 10 katı olan 150 kayıp bonusu alacaksınız. Biliyorum bayağı bir akıl karıştırıcı ama umarım anlamışsınızdır. En basit şekilde anlatmaya çalışıyorum çünkü. Nerede kalmıştık? Aslında yüzdeler abartılmış ama realde verilen o değil. Bir de çevrimsiz demişler ama sporda ikili kombineye minimum 1.90 oran şartı koymuşlar. Artı kayıp bonus için free bet verdikleri için onu da 1.80 oran şartı koymuşlar arkadaşlar. Aslında hem çevrimli hem de saçma bir bonus diyebiliriz buna bence. Maldobet sitesi ise ilk yatırıma özel %200 çevrimli, %100 çevrimli veya %25 çevrimsiz bonus sunuyor. Ve çevrim şartı, yani çevrimli bonusun çevrim şartı sporda 9 katı 1.90 orandan, kazinoda ise 30 katı. İkinci maddemiz bir sonraki yatırımlara verilen bonuslar. Betnano sitesi kazino için her yatırıma özel %10 çevrimsiz bonus sunuyor. Ancak bu bonus kayıp bonusuyla kombine edilemiyor. Yani ya bunu alacaksın ya da kayıp bonusunu. Ek olarak çekim yaparsan 12 saat boyunca ne yatırım ne de kayıp bonus alabiliyorsun. Spor için ise her yatırıma özel %15 çevrimsiz bonus ama en fazla 150 TL alabilirsiniz. Yine tam bir saçmalık. Ve aynı şekilde bu bonus kayıp bonusuyla kombine edilemiyor ve çekim yaparsan 12 saat boyunca ne yatırım ne de kayıp bonus alabiliyorsunuz.
Maldobet sitesi ise her yatırıma, yani bir sonraki yatırımlara %20 çevrimli veya %10 çevrimsiz bonus sunuyor arkadaşlar. Geldik üçüncü ve son maddemize, kayıp bonusu. Nanobet sitesi kazinoda %25 kayıp bonusu sunuyor. Sporda ise %15 ile %25 arası. 2000 TL'ye kadar %15, 7501 TL sonrası ise %25 kayıp şeklinde veriyorlar kayıp bonusunu. Ayrıca maksimum 25 katı çekim yapabiliyorsunuz. Bu en saçma bulduğum ve nefret ettiğim kural bu sitede de var ne yazık ki. Maldobet sitesi ise %15 anlık kayıp bonusu sunuyor arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlık bonusundan bahsedelim. Betnano'da arkadaşlık bonusundan en fazla 100 TL alabilirsiniz. Maldobet sitesinde ise en fazla 500 TL. Yaptığım analizlere göre maldobet sitesi betnano sitesinden daha iyi arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.